partımıza. Saray iktidarı Cumhuriyetimizin ilk yüzyılı son yasama yılını bir sansür ve otosansür yasası teklifiyle açtı. Ülkemizde demokrasinin, hukukun, eşitliğin ve özgürlüğün yeniden tesis edileceği 2023 seçimleri yaklaşırken demokratik muhalefeti Basını, sivil toplumu ve halkı susturmaya yönelik yeni bir girişim ne yazık ki dün gece Cumhur İttifakı oylarıyla yasalaştı. Bu sansür teklifinin seçimlere en fazla 8 ay kaldığı bir dönemde mecliste yasalaştırılması, seçimler yaklaştıkça iktidarını kaybedeceğini anlayan sarayın içinde bulunduğu korku ve acizliğin boyutunu göstermektedir. İktidarın 40 maddelik bu yasa ile başta düşünce ve ifade özgürlüğü olmak üzere temel hak ve özgürlüklerin, gazeteciliğin ve basın özgürlüğünün altına son bir dinamit daha koymak istediği açıktır. Öyle ki ilgili yasanın 29. maddesiyle halkı yanıltıcı bilgiyi alenen yayma suçu diyerek sınırlarının ve içeriğinin ne olduğu belirsiz yeni bir suç tanımı yapılmaktadır muğlak ve ucu açık ifadelerle saray yargısına ve iktidar partisinin bürokratlarına hangi bilginin halka aldatmaya, korku ve endişe yaymaya yönelik olduğunu belirleme etkisi vermiştir. Aynı zamanda bundan sonra sosyal medyada yapılan eleştiriler dezenformasyon olarak yaftalanabilecektir. Hangi haber altta korku ve endişe yaratır? Hangi paylaşım kamu düzenini tehdit eder? sorusunun yanıtı ise bu yasada yoktur. Bir yıldan üç yıla kadar hapis cezası getirilen bu muğlak suç tanımının kapsamı saray talimatıyla hareket eden yargı mensuplarının ve iktidar bürokratlarının inisiyatifine bırakılmıştır. Buradan soruyoruz. TÜİK'in açıkladığı enflasyonun gerçeği yansıtmadığını, Türkiye'de gerçek enflasyonun çoktan üç hanelere ulaştığını Söyleyen bir sosyal medya kullanıcısı dezenformasyon mu yapmış olacaktır? Sekiz buçuk milyon insanımız işsiz. İnsanlar iş arama ümidini kaybediyorlar. İşi olanlar da açlık sınırının altındaki askeri ücretle çalışıyor demek. Yalan haber yaymak mı sayılacaktır? Kamu ihalelerinin sözde pazarlık yöntemiyle beşçi çetelere adrese teslim verildiğini, halkın sırtından milyarlarca dolarlık yağma yapıldığını ortaya çıkaran gazeteciler suçlu mu sayılacaktır? 128 milyar dolar nerede demek kamu barışını bozmak mı olacaktır? Ormanlarımız yanıyor, uçaklar neden kalkmıyor diye sorgulamak, bazı savcılar tarafından halkı paniğe sevk etmek mi sayılacaktır? İktidarın niyeti açıktır. Saray rejiminin ülkemizde yarattığı ağır ekonomik buhranı, yüksek enflasyonu ve hayat pahalılığını işsizliği, yoksulluğu ve yolsuzlukları, kurumsal yıkımı dile getirmeyi süs saymaktır. Bugün herkesin açıkça bildiği gibi ülkemizde yıllardır kendi siyasal çıkarları, çıkarları uğruna dezenformasyon yapan, halkı yanıltıcı bilgileri yayan, iktidarın bizzat kendisi ve kontrol altında tuttuğu saraydan yönetilen havuz medyasıdır. Üstelik bu yasa halkın temel hak ve özgürlüklerine yönelik Ağır saldırıyla da sınırlı değildir. Kendi yandaşlarına bol bol ilan verilirken, muhalif yayın organları ise yok sayan, adeta basın infaz kurumuna çevrilen basın ilan kurumu gazetelere ve internet haber sitelerine ceza verme yetkisiyle donatılacaktır. Basın ilan kurumu tıpkı televizyon ve radyo üzerinden kılıcını sallayan Ritük gibi yazılı ve dijital medyanın celladı haline gelecektir. Bu yasa sosyal medya platformlarına ilişkin düzenlemeyle halkın temel haberleşme ve haber alma kaynaklarını kullanılamaz hale getirmeye kadar gidebilecek geniş sınırlama yetkileri içermektedir. Teklifin yasalaşmasıyla sınırlı kaynaklarıyla gazeteciliği dinamik bir şekilde yaşatma mücadelesi veren yerel yayın organlarının büyük darbe almasına neden olacaktır. Bir kez daha söylüyoruz. Bu yasa baştan aşağı sansür ve oto sansür yasasıdır. Cumhuriyet Halk Partisi olarak otoriter saray rejiminin baskı politikalarına, korku iklimini ülkede hakim kılmaya yönelik çırpınışlarına asla boyun eğmeyeceğiz. Ülkemizin gerçeklerini, halkımızın sorunlarını ve hakikati her yerde haykırmaktan vazgeçmeyeceğiz. Saraya buradan sesleniyoruz. Halkı basını ve basın emekçilerini susturmayı başaramayacaksınız. Çok az kaldı. Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında baskıcı ve otoriter politikalarınızla yok ettiğiniz demokrasi ve hukuku ülkemizde mutlaka yeniden kuracağız. Başta düşünce ve ifade ve basın özgürlüğü olmak üzere tüm temel hak ve özgürlükleri yaşatan bir düzeni tekrar inşa edeceğiz. Sansür yasalarınızla gizlemeye çalıştığınız Ekonomik buhrana, pahalılığa, yolsuzluklara, vurgunlara, servet transferlerine son vereceğiz. AKP Genel Başkanı bu yasanın çıkışıyla beraber bunları frenleyeceğiz ve gereği de neyse onu yapacağız diyor. Biz de diyoruz ki gereken asıl biz yapacağız. Gerekeni sandıkta halkla hep birlikte biz yapacağız. Geliyor gelmekte olan.